Heyet Tahrir el-Şam'a Destek Gazze'ye İhanettir. Halep'e giren Heyet Tahrir el-Şam, uzun süredir uluslararası toplumun ve bölge halklarının gündeminde. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, 18 Aralık 2015'te bu örgütü açıkça terör örgütü ilan etti. Türkiye de bu kararı benimseyerek 29 Ağustos 2018'de Heyet Tahrir el-Şam'ı terör örgütü olarak tanıdı ve bu karar resmi gazetede yayımlandı. Ancak bu örgüt ve lideri Ebu Muhammed el-Cevlani'nin geçmişi, yükselişi ve uluslararası bağlantıları derin bir şekilde sorgulanmayı hak ediyor. Cevlani'nin karanlık geçmişi. Heyet Tahrir el-Şam'ın lideri Ebu Muhammed el-Cevlani'nin yükselişi tipik bir ABD istihbarat operasyonunu andırıyor. Irak'ta ABD güçlerince tutuklanarak Bucca kampında 2 yıl hapsedilen Cevlani, bu süre zarfında eğitildi ve ardından serbest bırakıldı. Serbest bırakıldıktan hemen sonra terör örgütü IŞİD'e katılarak lider Ebu Bekir el-Bağdadi'nin yanında çalıştı. 2011 yılında Suriye'deki iç savaşın başlamasından hemen önce Bağdadi tarafından Suriye'ye gönderildi. Bu dönemde örgütün liderliğinde yükselen Cevlani, uluslararası terörizm sahnesinde önemli bir figür haline geldi. Uyuşturucu ve finansman ilişkileri. Heyet Tahrir el-Şam, CIA'nın klasik finansman yöntemlerinden biri olan uyuşturucu ticaretiyle de ilişkilendiriliyor. Örgütün mali sorumlularından biri olan Ebu Ahmet Zekkur, kod adıyla Cihat İsa el-Şeyh bu konuda kilit bir rol oynadı. Zekkur, 14 Aralık 2023'te bir mektup yayımlayarak Heyet Tahrir el-Şam ile tüm bağlarını kopardığını açıkladı. Bu mektubunda örgüt lideri Cevlani'nin Amerikan ve İngiliz istihbaratlarıyla sınır kapılarında görüşmeler yaptığını ve uyuşturucudan büyük miktarda para kazandığını ifade etti. ABD ve İsrail stratejilerinde Heyet Tahrir el-Şam. Eski ABD Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, Heyet Tahrir el-Şam'ı ABD'nin İdlib stratejisi için değerli bir araç olarak tanımlamıştı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da örgütün Şam'a ilerlemesinden rahatsız olmadıklarını dile getirdi. Dünya genelinde Amerikan stratejilerine yakın isimlerden Stephen Cook ise örgütün İran-Suriye eksenini zayıflatmasının, Hizbullah'a giden silah hatlarını kesmesinin ve İsrail'in güvenliğine katkıda bulunmasının önemine dikkat çekti. Özetle, örgütün faaliyetleri açıkça İsrail ve ABD'nin çıkarlarına hizmet ediyor. İsrail'in Heyet Tahrir el-Şam'la teması.
İsrail'in Heyet Tahrir el-Şam'a yönelik yaklaşımı da oldukça dikkat çekici. İsrail'in Orta Doğu uzmanlarından ve eski askeri istihbaratçılardan Mordecai Kedar, örgütle temaslarını açıkça ifade etti. İsrail kamu yayıncısı Kan'a yaptığı açıklamalarda, örgütün İsrail'i bir sorun değil, bir çözüm olarak gördüğünü ve gerekli teçhizat listelerini İsrail'e sunduğunu belirtti. Dahası, Kedar, örgütün başarılı olması durumunda Şam'da bir İsrail Büyükelçiliği açılmasına hazır olduklarını dile getirdi. Bu açıklamalar, Heyet Tahrir el-Şam'ın bölgede kimin çıkarlarına hizmet ettiğini açıkça gösteriyor. Geçmişteki roller ve bugünkü stratejiler. Geçmişte IŞİD'in ortaya çıkışı, Amerika'nın bölgedeki hedefleri için bir bahane olarak kullanılmıştı. ABD, terör örgütü IŞİD'e karşı mücadelede terör örgütü PKK, PYD ile ortaklık kurduğunu ve onları kara gücü olarak kullandığını ilan etmişti. Ancak IŞİD'in kim tarafından kurulduğu sorusuna dönemin ABD Başkanı Donald Trump bizzat Amerika yanıtını vermişti. Daha sonra IŞİD'in bölgeyi boşaltarak yerini PKK-PYD'ye bırakması bu stratejiyi gözler önüne serdi. Bugün de benzer bir taktik uygulanıyor. Heyet Tahrir el-Şam'ın PKK-PYD'yi bölgeden kovduğu propagandasıyla kamuoyu yanıltılmaya çalışılıyor. Ancak gerçek, bu iki örgütün geçmişte petrol ticareti ve ortak yönetim üzerine anlaştığı gerçeğidir. Şam'ın zayıflaması kime hizmet ediyor? Irak, Suriye, Libya ve Türkiye, Filistin'in en önemli destekçileriydi. Ancak bu ülkeler yıllardır iç savaş, müdahaleler ve siyasi istikrarsızlıklarla uğraşıyor. Irak, Saddam Hüseyin'in devrilmesinden sonra bir türlü toparlanamadı. Libya, Muammer Kaddafi'nin öldürülmesiyle kaosa sürüklendi. Suriye ise uzun süredir çatışmalar ve dış müdahalelerle mücadele ediyor. Suriye'nin zayıflaması, Filistin davasını destekleyen önemli bir gücün kaybedilmesi anlamına geliyor. Bu durum açıkça İsrail'in çıkarlarına hizmet ediyor. Bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Heyet Tahrir el-Şam'a verilen destek, Filistin'in haklı mücadelesine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bölgedeki çıkarlarına ihanet değil midir?